Bir otobüs firmasının tam ve öğrenci biletleri aşağıda verilmiştir. Tam bilet X TL, öğrenci bileti Y TL. Bu firmanın X tane tam bilet satışından elde ettiği para, Y tane öğrenci bileti satışından elde ettiği paradan kaç TL fazladır? Bunu sormuş. Şimdi bunun bir tanesi X TL. Kaç tane satmışız? X tane satmışız. O zaman adetle bir tanesinin fiyatı çarpılır. Toplam elde edilen gelir bulunur. Bunun da bir tanesi Y TL, Y tane satmışız. O zaman toplam gelir Y kare olur. Buradan elde ettiğimiz gelir, buradan elde ettiğimiz gelirden ne kadar fazla diye sormuş. O zaman bunları birbirlerinden çıkartırız. X kare eksi Y kare cevap ama şıklarda böyle vermemiş. O zaman bunu çarpanlarına ayırmamız gerekiyor. Bunu çarpanlarına ayırırken iki terimli olduğu için iki kare farkı aklımıza geliyor. Çünkü arada eksi var. Bu neyin karesi diye düşünüyorum. X'in karesi. Bu neyin karesi? Y'nin karesi. O zaman x ile y'yi bir topluyoruz. Bir de çıkartıyoruz. X eksi y çarpı x artı y. Bu da iki kare farkından yararlanarak çarpanlarını ayırma işlemi. Demek ki bizim cevabımız C şıkkında mevcutmuş. Bir müzeye girmek için aşağıdaki turnikeden geçmek gerekmektedir. Cumartesi günü önce x artı 4 kişi, sonra her birinde x artı 3 kişi bulunan x artı 4 tane grup bu turnikeden geçerek müzeye girmiştir. Buna göre cumartesi günü müzeye bu turnikeden geçerek giren kişi sayısı aşağıdakilerden hangisine özdeştir? Şimdi ne diyordu? Bir de okuyalım. Önce x artı 4 kişi, sonra her birinde x artı 3 kişi bulunan x artı 4 tane grup. Şimdi arkadaşlar burada grup sayısı var. Mesela 10 grup, her grupta 5 kişi var gibi olduğunu düşünelim. Çarparak toplam kişi sayısı bulunabilir değil mi? 10 çarpı 5 50. Burada da onu yapacağız. X artı 4 tane grup ve her grupta x artı 3 kişi varsa buradan kaç kişi girdiğini bulacağız. Bununla bunu çarptım x kare. Bununla bunu çarptım artı 3x. Bununla bunu çarptım artı 4x. Bununla bunu çarptım artı 12. Sonra x kare artı 7x artı 12 kişi girmiş oldu. Bir de ilk başta giren x artı 4 kişi vardı. Bunun üzerine bir de x artı 4'ü ekliyorum. Şöyle toplayalım. Buna bu benzer terim olduğu için toplanır. X kare aynen yazılır. 7x ile 1x toplandığında 8x yapar. 12 ile de 4 toplandığında toplam 16 kişi yapar. Cevabı bulduk. Şuraya yazıyorum cevabı. Bu turnikeden x kare artı 8x artı 16 kişi girmiş. Fakat şıklarda böyle verilmemiş. Yani bunu çarpanlarına ayırmamız gerekiyor. Eğer 3 terimden oluşuyorsa çarpanlarını ayırma yöntemimiz şuydu. Tam kareyi kullanıyorduk. Yöntem şu.
Bu neyin karesi? X'in birincisi. Peki bu 16 neyin karesi? 4'ün. Peki bu ikisini çarpıp x ile 4'ü çarpıp iki katını alırsak ortadaki terimi veriyor mu? Veriyor. Demek ki bu bir tam kare özdeşliği. Yani şu terimle şu terimin ya toplamlarının ya da farklarının tam karesi şeklinde yazılmalı. Fakat birinci ile ikincinin çarpımının işareti artı olduğu için burası da artı olmalı. Yani x artı 4'ün karesi olacak. O da A seçeneğinde mevcut. Kenar uzunluğu 4x santimetre olan kartonun üzerine dikdörtgen şeklindeki eş 4 tane kağıt aşağıdaki gibi yapıştırılıyor. Kağıtlar yapıştırıldıktan sonra karton üstünde kenar uzunluğu 4y santimetre olan bir bölge sarı görünmektedir. Buna göre karton üzerine yapıştırılan kağıtlardan birinin bir yüzünün santimetre kare cinsinden alanı aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisine eşittir? Bize bu kırmızılardan bir tanesinin alanını soruyorsa sorulan şeye odaklanalım. Bu kırmızının uzun kenarı gerekiyor. Bir de kırmızının kısa kenarı gerekiyor. Bunları çarpıp alanını bulacağız. Peki nasıl? Şimdi verilenleri kullanarak bize verilen 4x var. Bir de bize verilen 4y var. Şimdi buradan buraya kadar 4x'e. Buradan buraya kadar da 4y ise o zaman 4x'ten 4y'yi çıkartırım. Nereyi bulmuş olurum? Şu parçayla şuradan bir hiza çekeyim. Şu iki parçanın uzunluğunu bulmuş olurum. Veya şöyle çizeyim. Şu parçayla şu parça, geriye kalan bu iki parçanın toplam uzunluğunu bulmuş olurum. Bunlar da birbirine eşit. O zaman bunu ikiye bölerek bu parçalardan birini bulacağım. 4x'i 2'ye böldüm 2x, 4y'yi 2'ye böldüm eksi 2y. O zaman kısa kenar bulunmuş oldu. Şuraya yazalım. Buranın uzunluğu 2x eksi 2y. Peki bu uzun kenarı nasıl bulacağım? Onu bulmak için de arkadaşlar toplam uzunluktan şu bir tane kısa kenarı çıkarmanız gerekiyor. Değil mi? Bakın toplam uzunluğumuz 4x'te. Çıkaracağımız için mutlaka parantez kullanıyoruz. Neyi çıkartacağım? Kısa kenarı. Kısa kenarı ne bulmuştum? 2x eksi 2y bulmuştum. Bu eksiği parantezin içine dağıttım. 4x eksi 2x artı 2y yaptı. 4x ile eksi 2x benzer terim olduğu için bunlar çıkartıldığında 2x artı 2y kalmış oluyor buraya. Şuraya da 2x artı 2y kalmış oluyor. Şimdi gelelim bu dikdörtgenin alanını hesaplamak için kısa kenarla uzun kenarını şurada çarpalım. 2x eksi 2y çarpı 2x artı 2y. Şimdi şıklara bakıyorum. Bunların çarpılmış şekli yok. Yani yine böyle çarpanlarına ayrılmış şekilde Fakat şöyle yapılabilir. Bunların aynısı, bakın hepsi birbirine benziyor. Mesela şu şıkkı işaretlemeyin çünkü burada ikiler yok şu y'lerde. Şunu yapacağım. Bunu iki parantezine alacağım çünkü aynısı yok şıklarda. Bunu iki parantezine alırsam geriye x eksi y kalır. Değil mi? Gerçekten de 2'yi dağıttığımızda tekrar 2x eksi 2y'yi verir. Sonra çarpı diyeceğim. Bunu da iki parantezine alacağım. Bu da x artı y olur. Sonra buradaki 2 ile buradaki 2'yi çarpabilirim. Çünkü hepsi çarpım durumunda. O zaman 4 çarpı x eksi y çarpı x artı y olur. Bu da D seçeneğinde var. Öyleyse cevabımız D. Bir matematik öğretmeni tahtaya 5 tane cebirsel ifade yazıp öğrencilerinden bu cebirsel ifadelerden herhangi ikisini çarparak yeni cebirsel ifadeler yazmalarını istemiştir. Bakın virgüllerle ayrılmış. Cebirsel ifadelerden biri bu, ikincisi bu, üçüncüsü bu, dördüncüsü bu, beşincisi bu. Bunlardan iki tanesini seçip çarpacağız. Aşağıdakilerden hangisi öğretmenin öğrencilerin yazmasını beklediği cebirsel ifadelerden birine özdeş değildir? Şimdi şıklardan gideceğiz. Mesela bunu elde etmek için biri, şimdi bunun sabit terimi eksi 1, bunun sabit terimi artı 1. Bu ikisi çarpılmış ki bunu vermiş. Öyleyse deneyelim. X eksi 1 ile x artı 1'i bir çarpalım bakalım. Tabi burada iki kare farkı var. Çünkü birinci terimler aynı, ikinci terimler aynı. Bir de aradaki işaret bir eksi bir artı. Bunu çarpmanın kısa yöntemi. Birincinin karesini alırsın, araya eksi koyarsın. İkincinin karesini alırsın. Evet, bunu veriyor. Tabi bu kısa yöntemi bilmiyorsanız da normal dağıtarak sonuca gidebilirsiniz. Uzun yöntemle çarparak. B şıkkında x kare eksi 9'u vermesi için x eksi 3 ile x artı 3 çarpılmalı. Onu da şurada yapalım. Evet, gerçekten x eksi 3 ile x artı 3 çarpılırsa yine burada da iki kare farkı var. Birincinin karesi alınır. Araya daima eksi konur. İkincinin karesi alınır. Evet, bunu da veriyor. C şıkkındaki bu eksi 2'yi elde etmek için x eksi 1 ile x artı 2 çarpılması gerekiyor. Bunu nereden tespit ediyorum? Sabit terimine bakın arkadaşlar. Bunda bunu çarparsak bu eksi 2'yi veriyor. Başka da eksi 2'yi veren sabit terimleri çarpıldığında yok. Peki bunu nasıl çarpacağız? Bunu uzun yöntemle çarpacağız. Bununla bunu çarparız x kare. Bununla bunu çarparız artı 2x. Bununla bunu çarparız eksi x. Bununla bunu çarparız eksi 2. Bakıyorum x kare. Bununla bu toplandığında artı 1x'i veriyor. Bir de eksi 2'yi veriyor. Bakın bunu vermedi. Öyleyse buna özdeş bir şey bulamıyoruz. Peki D şıkkı nasıl elde edilebilir? D şıkkı nasıl elde edilebilir? Şöyle bakın, x artı 3'ler şununla eksi 1 olan, yani şu çarpılmış olabilir. Ama bir ihtimal daha var. Eğer bu vermezse, ki bu veriyor ama şunda da şu da olabilir. Bakın bununla bunu çarptığımızda da bu eksi 3'ü veriyor. Ama şu ilk yaptığımız x eksi 1 ile x artı 3 çarpıldığında bakın buradan x kare geliyor. Bir de 3x'ten eksi x topladığımızda ortayı veriyor. Öyleyse D de elde edilebiliyor.